Merhaba arkadaşlar. Ben sizlere bugün Plüton'u anlatacağım. Plüton ne demek? Plüton ağır bir gezegendir. Bir zodyağa geçmesi 245 seneye, 248 seneye kadar sürdürebiliyor. Bir evi geçmesi 18-19 sene sürdürüyor. Yani kovaya geçmesi 18, 19, 20 seneye kadar sürecek. Bu da bazı burçlarda 15-16 sene de sürdürüyor. Bu retrolara bağlı değişiklik gösteriyor. Şimdi Plüton demek bizim temel ihtiyacımız demek. Yani gücümüz demek, gölge taraflarımızı anlatır. Yani gölgemizle yüzleşmeyi anlatır. Öldüm bittim dediğimiz yerler olur. İşte orada biz kendimizi değiştirmemiz gerektiğini söyleyebilirim. Yani değişime direnç göstermeyip de değişim sağlamamız gereken yerleri anlatır. Kova burcu sizin hangi evinizdeyse o konuları daha çok gündemde olacak, hareketli olacak, önemli şeyleri orada yaşanacak. Hangi evinizde ise. Plüton kovaya geçmesi, yani kova demek yani bilim, uzay, teknoloji, özgürleşme, bir de toplumu anlatır, ilerlemeyi anlatır. Daha fazla bilim, teknoloji, çok önemli gelişmeler yaşanacaktır. Biz bilgisayarımızı, telefonlarımızı güncelleştirdiğimiz gibi yani artık biz kendimizi de güncelleştireceğiz. Yani yeni gelişmelere ayak uydurmamız gerektiğini anlatır. Yani bir de bu teknolojiye kötülük içinde yani kendi çıkarları için kötüye kullananlar insanları da şirketleri de göreceğiz sosyal medyada. Yani bunlar da dikkat etmemiz gerektiğini anlatabilirim, söyleyebilirim yani. Bir de biz bu dönemi nasıl değerlendirirsek o şekilde de gidecektir yani. Değişmeye hiç korkmayın.
Koçlar ve yükselen koçlar. Yükselen koçları Plüton kovaya geçmesi 11. evden alıyor. Bu da ne demek oluyor? Sosyal çevre ilgili sosyal çevrenizle ilgili değişim dönüşümlere başlayabilirsiniz. Yani dönemi başlıyor olabilir. Yani hayatınızda bazı kişileri çıkartarken yeni arkadaşlar da edinebilirsiniz. Yeni toplumlar edinebilirsiniz. İşinizdeki böyle baskıyla bu geçindiğin toplum varsa ona bir değişim, yani tarzınızı değiştirebilirsiniz. Yani konuşma tarzınızı. Yoksa da o konuda böyle uzaklaşabilirsiniz. Yani bu konularda çevrenizle ilgili hayallerinizi mesela gerçekleştirmeyi isterseniz uzun dönemli olmasına özen göstermeniz lazım. Yani sosyal çevrenizle bayağı önemli gündemler olacak. Yani o konularda ne yapıyorsanız, mesela ne işle meşgulseniz, o insan kaynaklarıyla, insanlarla meşgulseniz, o konularda işte mesela belki bıkmışsınızdır öyle işlerde, o insanlarla uğraşmaktan, belki bir yeni ortam yapacaksınızdır. Yani bu konularda değişim dönüşüm yaşayacaksınız. Boğalar ve yükselen boğalar. Sizlerin 10. evinizde gerçekleşiyor. Plüton kova geçişi sizin kariyer açıdan çok önemli döneme başlıyorsunuz. Bazı kişiler yeni iş bulabilirler. İşi olmayanlar, işi varlar da işini değiştirebilirler. İşi olanlar yani. Yoksa da işine yeni projeler katabilirler. İlerleme için bir çabalar gösterebilirsiniz. Mesela patronlardan güzel bir destek alabilirsiniz. Güçlü insanlardan. Yoksa da kendinizi güçlendirmek için, yani kendinizi işte güçlü göstermek için çaba gösteriyor olabilirsiniz. Bu sırada da işe özen gösterirken ailenizi de ihmal etme de olabilir. Bu yüzden iş arasında kendi sorumluluklarınızı alıp dengeli Özen gösterim, dengeye özen göstermeniz lazım olacak. Yani başarmak ve başarılı olmak için bazı krizleri de sakin atlatmanız gerekiyor. Malum yani ağır gezegen, çünkü krizler mutlaka olacak. Yani o yüzden de krizleri sakin atlatmanız lazım. Yani ailenize özen göstermeniz lazım. İşi ilerletmek için de özen göstermeniz lazım. Yani başarı sizler bekliyor diyebilirim. Yeni projelerle ilgili, yeni gelişmelerle ilgili, yeni mücadeleler yaparsanız sizin için çok iyi olacak. İkizler ve yükselen ikizler. Sizleri Kova, Plüton kova geçişi sizlerin 9. evden alıyor. Bu ne demek oluyor? Din, yüksek eğitim, yabancı dil, yabancı insanlar, yabancı ülkeleri anlatır. Astrolojiyi de anlatır. Yani bu konularda gündeminizde çok önemli roller oynayacak. Yani sizleri de etkileyecek. Yani biraz o konularda değişim, belki yeni ülkeye, başka bir ülkeye yani yerleşebilirsiniz. Değişim dönüşüm diyor mesela o konularda dinle ilgili, yabancılarla ilgili üniversite kazanmak için çok mücadele ederseniz var ya kazanacağınızı söyleyebilirim. Yani öğrenmek, üniversite kazanmak, teknoloji projelerle yenilenmek, dönüştürmek için avantajlı günlerdesiniz. Bilgilerinizi güçlendirmek, gelecek için güçlü bir yatırımlar yapmak, yani bilgiyle ilgili yatırımlar yapmanız için çok güzel günlerdesiniz. Yani biraz zor, bazı kişiler zorlarsa da bazıları kolay geçebilir yani bu konularda yani. Yengeçler ve yükselen yengeçler. Plüton kova sizin 8. evden gerçekleşiyor. Krizler, tutkular ve dönüşmeler finansal yatırımları anlatır. Aynı zamanda mirası, nafakayı anlatır. İnsanlardan başkalarının kazandığı parayı da anlatır. Mesela eşinizin para kazanma konusunda ilerlemeyi anlatır. Yoksa da parasını kazanma şartları zorlandığını anlatır. Bu konuları şey yapar, gündemde olur. Cinsellik gücünüzü anlatır.
Gizli, sizde gizli olan konuları anlatır. Bu buralarda kendini arındırmak lazımdır. Arındırmak iyi gelebilir. Bu anlattığım konularda hangisinden yakalıyorsa sizi o konularda değişim dönüşüm yaşamanız gerektiğini anlatıyorum. Sizi yönetmeyi, başarmayı öğreneceksiniz. Başkalarından gelen paraya pek güvenmeyip de kendiniz devreye geçmeniz gerektiğini de anlatabilirim. Başaklar ve yükselen başaklar. Sizleri 6. evden gerçekleşiyor Plüton kova geçişi. Bunu da meslektaşları anlatır, rutin işleri anlatır, günlük işlerinizi anlatır, evcil hayvanlarınızı anlatır ve sağlığınızı anlatır. Bu konularda değişim dönüşüm yaşamanız mümkün olabilir. Yani iyi gitmeyen bir rutin işleriniz varsa, artık bu işten böyle yapmaktan sıkıldım diyorsanız onu değiştirebilirsiniz. Mesela hayvanlar, evcil hayvanlarınızla ilgilenebilirsiniz. Onun sağlığıyla ilgilenebilirsiniz. Veya çok koşturmaktan kendi sağlığınızı ihmal etmişseniz onunla ilgilenebilirsiniz. Bir check-up yaptırıp böyle kendinizle, sağlığınızla eskiden önem vermediğiniz bir sağlık sorununuz varsa artık onlarla uğraşabilirsiniz. Onlarla ilgili bir kendinize bakım yaptırabilirsiniz. Yani bu konularda çok gündemde olacak, çok şeyler de değişecek. Yani değişmesi için de hiç korkmayın, değişmek güzeldir. Arslanlar ve yükselen arslanlar. Sizin Plüton kova geçişiniz 7. evde gerçekleşiyor. Bu ne demek oluyor? Evlilik, ortaklık demek oluyor. İnsanlarla ilişkini anlatır. Eş veya partnerinizin davranış biçimi değişebilir veya sizin davranış biçiminiz değişebilir. Bu konularda değişim, dönüşüm yaşayabilirsiniz. İyi gitmeyen ilişkileriniz varsa bitebilir. Yeni evlilikler de olabilir. Hali hazırda ilişkiniz varsa. Ortak işlerde güçlü ortaklıklar veya güçlü insanlar önünüze çıkabilir. Yardım edecek. Açık düşmanlara da dikkatli olmamız gerekiyor. Baskıyla karşılaşıp değişme zorunda kalabiliriz de.
Eşitlik, denge, herkesin adaletli olması gibi konularda gündemde olabilir. Terazi ve yükselen teraziler. Sizlerin Plüton kova 5. evinizde gerçekleşiyor. Aşk, romantik, ilişki, çocuklar ve keyif alınan konuları anlatır. Gündemde olur. Bağlı olduğunuz alışkanlıklardan kurtulma zamanı, bağımlılıklarınızdan kurtulma zamanı diyebilirim. Çok iyi geleceğini söyleyebilirim. Tam zamanı yani kurtulmanın. Tam duygusal dengelerinizi kontrol etme zamanıdır. Riskli alanlar, riskli konular, şans oyunları, kumar gibi konularda yoğun denemeler yapabilirsiniz. Çocuklar konusunda onların gelişmesi, hayatında değişim dönüşüm getirebilir. Onlarla ilgilenebilirsiniz. Sosyal medyada arkadaş, aşk bulabilirsiniz. Yaşamın gerçek anlamını da bulabilirsiniz. Akrepler ve yükselen akrepler var. Plüton kova sizin 4. evinizde gerçekleşiyor. Aile ve kökleri hem geldiğin evi anlatır, hem kuracağın evi anlatır. Aynı zamanda gayrimenkulü arsayı da anlatır. Arsanız varsa orada ev kurmak isteyebiliriz. Ağır hareket eder ama sağlam bir ev, güçlü bir ev edinebilirsiniz. Veya eviniz varsa evinizi de tadilat yaptırabilirsiniz. Bu böyle bir değişim yapabilirsiniz. Yani evde iyi gitmeyen, ailede iyi gitmeyen sorunlar varsa o sorunları gidermek için bir çaba gösterebilirsiniz. Bu konularda değiştirip dönüştüreceğiniz, yapmadıklarınızı yapmanız gereken bir döneme girebilirsiniz. Ailenizle, anne babalarla anlaşmazlıklar varsa bu sorunu artık ortadan kaldırabilirsiniz. Aile içinde biraz bizi krizler zorlasa da krizleri atlatmaya gayret etmelisiniz. Krizleri değiştirmeye, dönüştürmeye öğreneceksiniz. Köklü değişimlere hazır olun diyeceğim.
Yaylar ve yükselen yaylar. Plüton kova geçişi sizin 3. evinizde gerçekleşiyordur. Zihin, eğitim, abiler, kardeşler, sık görüştüğünüz dostlarınızı, kısa seyahatleri, liseye kadar temel eğitiminizi anlatır. Bu saydıklarım temalarda hangi konuda sizi yakalıyorsa bu konuda yoğun değişimler, dönüşümler yaşayabilirsiniz. Eğitim aldığınız okulunuzu değiştirebilirsiniz veya arkadaşlar, dost, kardeşlerin arasında iletişimini değiştirebilirsin veya siz onlara karşı iletişim tarzınızı değiştirebilirsiniz. İletişim hayatınızda güçlenmek, yoğunlaşmak, akıllanmak, mantık yürütmek fikirlerinizde değişim getirebilir. Hayat sizlere şu ana kadar ne öğrettiyse o konuda kendinizi güçlendirmek, değiştirmek isteyebilirsiniz. Oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Plüton kova sizin ikinci evinizde yerleşiyordur. Kazanılan parayı ve maddi mallarınızı anlatır. Ve de aynı zamanda öz değerinizi de anlatır. Yani yatırımlarımı nasıl yöneteceğimi, para kazanmayı nasıl kazanacağınızla ilgili değişim dönüşümler olabilir. Parayı biriktirme, parayı doğru yere yatırmayı, yeni para kapılarını oluşturmaya, yeni para kazanma kapılarını oluşturmaya ile ilgili değişimler, dönüşümler yaşayabilirsiniz. Kazandıkça kazanmak, parayla güç kazanmak, bir mücadele etmek isteyeceğiz. Kökten bir yapılandırmaya girebiliriz. Kova ve yükselen kovalar. Plüton kova geçişi sizin birinci evinizde. Benlik tavrınız ve canlılıktır. Kişilik doğal tavrınız ayrıca fiziksel görünümünüzü de anlatır. Hayatın tüm alanını düzenleme gerektiğini, insanların seni nasıl gördükleriyle alakalı Yani güçlü görünmek isteyebiliriz. Hem fiziksel hem ruhsal görünümümüzde değişim dönüşüm yaşamak isteyebiliriz. Zayıflamak, imaj değiştirmek, estetik dokunuşları, sağlığımızla bedenimizle ilgilenmek isteyeceğiz. Ben kimim, ben ne istiyorum, ben ne yapabilirim dediklerimiz de olabilir. Öfke patlaması da olabilir. Bunlara dikkat edeceğiz. Öfkemizi kontrol etmeyi öğreneceğiz. Balık ve yükselen balıklar. Plüton kova sizin 12. evinizde. Yani bizim göremediğimiz bir alanı anlatır. Zorlukları anlatır, gizli düşmanları anlatır. Sınavlar, yalnızlık, ruhsal halimizde biraz inziva haline geçebileceğimizi anlatır. Gölgemizle yüzleşmemizi anlatır. Bilinçaltı duygularımızı, korkularımızla yüzleşmeyi anlatır. Bizi duraklatan ne varsa orada değişim, dönüşüm yapmamızı ister. Ruhsal anlamda farkındalık, bilinç düzeltme, bilincimizi düzeltme, eğitimlere, danışmanlıklara katılabiliriz. Sağlık düzenimizi dengelemek için özen göstermeliyiz. Sağlığımız çok önemli. Gizli düşmanlara dikkat.